Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın, odun, alçak. Faruk abi, Faruk abi kalksana abi, neyin var abi? Abi neyin var? Pantolonum mavi, patlıyorum Ayhan abi. Faruk abi yardım edin buraya. Abi ne oldu? Dert gelir geçer abi, boş ver. Dert var gelir geçer, dert var deler geçer aslanım. Ya abi ne oldu, ne oldu? Kimsenin kafanı bozdu abi. Bir şey mi içtin ya sen, ne oldu? Yok Mithat ama yani bak şu mesela ilerideki iki kişi var ya. Ha ben onları dört kişi görüyorum ya. Abi orada tek kişi var. Ha? Abi boş ver abi, takma hiçbir şeyi kafana. Düzelir her şey ya, şansımız döner. Şansımız dönse döner bir taraflarımıza girer kardeşim. Ama abi neyin var ya?
Ben sana öyle söyleyeyim. Yok.
Ya öyle öyle. Yok. Abi neyin var? Yani her şeyim var ama o yok aslanım. O yok. Beni çok severdi Mithat. Hep söylerdi. Ya senden nefret ediyorum be. Allah senin belanı versin be. Bir git be. Ben ona çok iyi davrandım be. Hep hoşgörülü davrandım. Şşş, bana bak lan bana. Ya buradan ağzına uçan yumruğu vurdun mu? Beşinci boyuta gidersin ha. Şurada.
Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak. Hocaya sorduğu soruya bak ya. Beş vakit namazı akşam iki buçuk sabah iki buçuk olarak kılsak olur mu diye sordu ya. E merak etti. Mal bu çocuk.
Joker makyajını sevdiğinden öldükten sonra Shinigami olmuş. Deftere bir bakıyor, Death Note olmuş veresiye not. Deftere bildiğin geleni geçeni yazmış.
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de okumadı.
Tamam, annen annen okusun sana.
Okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bi- bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten mi?
Evet. Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Boşuna bekleme nine.
Nine değilim ben.
Nesin peki?
Vay ana, bu ne güzel kız böyle.
Yakışıklı çocuk, buralı değil herhalde.
Kekliği ürkütmemeli.
Anam bir duyarsa.
Hadi beslemeler. Selena. Selena! Selena! İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu lan.
Hocam kitabım evde kalmış. Otomatik cevap kendini de unutsaydın. Peki siz sınav kağıtlarını iki haftadır niye okumayı unutuyorsunuz? Pilot kalem verin şuraya, unutmuşum ben. Biz sınav olurken araya çanta koyuluyor. Siz sonuçlara bakarken iki üç hoca toplanıyorsunuz. Çünkü bazı sorduklarınızın cevabını siz de bilmiyorsunuz.
Ne yapayım? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah yaratmış. Bu yüzden Allah'a çok teşekkür ederim.
Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Kapıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık.
Anana
Abi bu ne?
Klima Alican.
Niye?
İşte icat.
Ne yapıyor?
Serinletiyor.
Dokunayım mı?
Dokun.
Niye?
Hasta mısın lan sen?
Neden?
Siktir git lan!
Uzaktan eğitimde canlı ders veriyordu ama aksilikler peşini bir türlü bırakmadı. Önce oğlunun attığı top başına isabet etti.
Selçuklular on sekiz Eylül bin sekiz yüz Egemen topunu. Çocuğum içeride oynar mısın topunu? Hadi yavrum. Dersteyiz ya.
Sonra da öğretmenin meraklı annesi kadraja girdi.
Çık. Sonuç olarak... E...
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım. Makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Kilom yirmi beş. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibe'nim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'im Mehmet.
Şaka mısın abi sen? Ne oldu ya? Unutkanlığın zıvanadan çıktı. Neyi unuttum? Bir düşün bakalım. Elektrik faturasını ödemeyi unuttum. Yok, onu unutacağını bildiğim için ben ödedim, o değil. Aa, tecil için iki haftan kaldığını söyleyen belge geldi askerlik şubesinden. Onu söylemeyi unuttum. Asker kaçağı mıyım ben şu an? Bayağı asker kaçağısın bu arada öyle. Sen Harvard'a kabul edildin yüksek lisans için. Ben sana onu söylemeyi unuttum. Lan ben Harvard'a geçen sene başvurdum. Evet ya, geçen seneydi. Neyse askerliği halledip tekrar başvurursun, boşver. Gamze aşıkmış sana. Çekindiği için bana söyledi sana söyleyeyim diye ama onu söyledim. Beş yıldır platonik aşık olduğum hayatımın aşkı Gamze. Aynen o. Lan söylemedin bana bunu. Şimdi hatırladım ya. Neyse boş ver zaten. Evlenip Amerika'ya yerleşti o geçen ay. Peki ben neyi unuttum? Hayır, bu unutkanlıkla evlilik hayatında ne yapacağım? As- Bugün evleniyordum lan, ben nikahımı unuttum. Aynen. Ben de oradan geliyorum şimdi. Telefonum nerede? Bilmem, unutmuşsundur bir yerde. Sibel çıldırmıştır şimdi. Ne yapacağım ben? Sibel'i ne yapacağım? Unutacaksın kardeşim. En iyi yaptığın şey bu değil mi? Fazla sert oldu ama.
Ya, ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya? Ya, ya ne dinleyeceğim ya? Ben yalan söylemem. Herkese yalan sö- sana yalan söylemem lütfen. Ya git be. Yalan değil, doğruyu söyle. Bırak Allah aşkına ya. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen? Ulan en sevdiğim şarkıydın. Ezana denk geldim be gülüm. İşte yengenle bu yüzden ayrıldık aslanım. Soldum ya. Dertten kederden soldum kardeşim ya. Abi şimdi ben bir şey anlamadım. Sen niye kavga ettin yani? Ne yaptın da? Ya işte neymiş, ben herkese bulaşıyormuşum durduk yere kardeşim ya.
Ha, yani öyle mi yapıyorsun abi?
Ne diyorsun lan?
Bir şey deme.
Atar atar gidere gider. Şeklimiz alayına yeter lan. Alayına lan alayına. Alayına lan alayına.
Abi kafa.
Alayına.
Bırak abi.
Cami say lan cami.
Ya Faruk abi.
Cami say lan. Hadi.
Abi Bana bir şey olmuyor abi.
Ulan mahallemizde havaalanı yok ama pilot çok lan. Yok yani Mithat aslanım, sakin biriyim yani, sakinim yani.
Abi yani o zaman kapısına git, romantik ol, romantik bir şeyler söyle abi, işe yarar ya.
Lan karı çık lan. Ay ne, ne oluyor be? O odun öküz yürü git be. Sen parfüm kokarsın ben asfalt.
Bu devirde senin gibi karı kaldı mı ya? Sana yazıklar olsun ya. Senden kıtlama şeker istiren bana taş getirirsen ya.
Kız anam neler değil ya. E sen de beni kandırdın, anamın evinden getirdin arabam var diye. Salak gibi binirsen araba koşursan üstünde geri zekalı.
Kız arabam hakkında düzgün konuş. Akşamları beni gezdirdiği bu Barney'nin karısını hava atmayı bilirsen. Ben otuz sene çalıştım o arabayı almak için. sekiz ton taş biriktirdim ben. Allah'tan kork. Hem yakında motor icat olsun elə bir araba alacağım.
Sana ben kurban olayım, şaka yaptım. Seni sinirlendirmek istemedim. Kurban olduğum kocam, gitme ne vurursan.
Taş oradan gidirem ben. Ulan evlilik taş dönümünden de yırttım. Ey dövüştüm ha.
Neydi sen çakmak taşı?
Neydim oğlum yengenden dövüştüm yalandan yere ya.
La niye karıyla dövüşsen?
Neydim oğlum bugün bizim evlilik taş dönümümüz bir şey getiremedim ben de dövüştüm olay çıkmasın diye.
Çiçek de mi alamadın?
Aldım oğlum en iyisini aldım hem de ya. Yolda gelirdim ejderhalar çevirdi yaktı kavurdular beni ya. Çiçek miçek hep yandı.
Lan Faruk. Düştüm mapus dağlarına, kurtar beni Faruk Faruk. Lan Faruk.
Şakşak Turizm'in yavşak yolcuları. Ben muavininiz Dal Taşşak. Gideceğiniz yer Çorum. Ananızın amına koy.
Bismillahirrahmanirrahim. İki işçi bir havuzu beş saatte dolduruyorsa Madonna'nın üçgen kilodunun yarıçapı kaçtır? Lan bu nasıl soru ama? Ama neyse boş bırakmış ki. Yağmurda ıslanan Balıkları Koruma Derneği ne zaman kurulmuştur? Nereden bileyim oç? Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen ise hayatından hangi açıyla siktir olup gidersin? Ne? Tanrım bana bir şeyler olur. Allah kahretsin, bir de kasiyer olacağım.
Benim kocam tam bir hayvan. Yapmışım yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar osurur eşim. Bin defa küfrettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş yatırmış ganyan fişine. Kahır sensin bana geliyor cinnet. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne.
Sizi tanıyalım mı?
Hello, I'm worldwide handsome Jin.
Böyle mi konuşuyorsun mutfakta şeflerle?
음식이 P A S T A 파스타 and P I Z Z A 피자. Wow.
I'm pig. Oink oink.
Seni atarım buradan şimdi dışarı. Bak diğer şeflere saygısızlık etmek istemiyorum. Ya kendine gel ya ben seni dışarı atarım.
Açık konuşmak gerekirse bu turdan bir sonraki tura seni çıkarır. O yüzden ben evet diyorum.
Hayır.
Tamam, yeterli bulanıyorum. Evet diyor.
Hayır. Mütevazı bir adamım. Evet diyorum.
Harmanım, baba nerede çarşaf? Sizi hiç sevmezdim. Çıkışta arabanızın tekerleğini patlatacağım, haberiniz olsun. İçimde kalmasın. Mezun oldum artık.
Bu karnenin hali ne lan? Ha?
Ne var karnenin halinde? Hepsi beş işte.
Oğlum hepsi beş de bu Atatürk niye ters duruyor lan karnede?
Yani öyle yapmışlar demek ki.
Her yerde dimdik duran atamız senin karnende amuda kalkmış.
Mithat çekiyor musun aslanım? Evet abi. Bugün sınıf birincisi Rümeysa'ya suikast düzenleyeceğim. Abi. Rümeysa'nın artık beyni çalışmıyor Mithat. Bizim gibi beyinsiz.
Sen kimsin ya? Nereden geldin? Benim adım Sirius Black. Ama babam bana Süleyman derdi. Manyak. Ay yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koyayım? Çarpılmış. Cenabet gezmekten. Ne bakıyor?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Nerede çarşafı? Şeker ister misin? Hayır. Öğretmenim ben canlı ders var mı? İroni.